Telefon çalıyor. Söyle kardeşim. Ha, evet, yeni format. Söyle kardeşim. Efendim? <laughs> Bu mu yeni format tanıtımımız?
Evet hocam, ben bu kadar tanıtabildim.
O zaman yeni formatımızda karşınızdayız. Bizi izlemeye devam edin mi diyoruz? Ne diyoruz?
Devam ediyoruz hocam.
Dur. Alo, kaldın mı? <laughs> Söyle. Her hafta hangi günü bilmiyorum.
Her hafta hangi gün biz de bilmiyoruz Ezgi.
Ne zaman çekebilirsin? O zaman kapatıyorum. Hadi bay bay. İzle ama, olur mu? Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Yaklaşık 3 aydan sonra kameraların... 3 ay oldu mu?
Fazlası var.
3 aydan sonra kameraların karşısındayız. Bunun çeşitli gerekçeleri var. Gerekçelerden biri yaz bitmedi. Çok sıcak gidiyordu havalar. Keyfimiz yerindeydi. Ama asıl neden benim hasta olmam.
Evet, o konuyu biraz konuşalım hocam. Kilo verdin.
Kilo verdim, almaya başladım tekrar.
Evet.
Şubat'taki programda eski halimi aratmayacak şekilde ekranlarda olacağım.
Murat Kaman YouTube'dan sonra çok değişti dedirtmeyeceğim diyorsun.
Değişti. Benim alıştıkları şekilde benimle karşılaşacaklar.
Güzel.
Çok hastaydım sevgili vatandaşlar. <laughs> Ya adeta Osmanlı'nın son dönemi gibi herkes beni gördüğünde hasta adam diyordu. Yani onun için de diyecek bir şeyim yok. O kadar aşırı hastaydım ki sigortam karşılamaz oldu giderlerimi. Şu anda da sigortayla mahkemedeyiz.
3 aşağı 5 yukarı bir rakam verebiliyor musun hocam? Bu hastalık kaça mal olmuştur sana?
3 aşağı 5 yukarı bir rakama mal oldu. <laughs> Ama gerçekten Allah...
Sadece hastaneden çıktıktan sonra işe çok asıldı. <laughs> Onu diyebilirim yani.
Yani şöyle bir sıkıntı var. Sağlık sektörü çok şey bir sektör. Acımasız bir sektör.
Ben şu dişi bir halledeyim de senin ızdırabını dindireyim.
Hastayı yatağında diye bir laf vardır, bilenler bilir.
Bilir.
Gerçekten de hastayı yatağında tedavi ediyorlar.
Öptüler diyoruz.
Buradan bütün hekimlere, sağlık...
Başta Fahrettin Koca olmak üzere.
<laughs> herkese teşekkürü bir borç biliyorum ama iyileştim çok şükür.
<laughs>
Sizin gözlerinizde ulan bana kalacak miras kaygısı şeyi gördüm ve neyi?
Kaygısı değil.
Beklentisi.
<laughs> Mutluluğu diyebiliriz hocam onu.
<laughs> Beklentisini gördüm. Tek başıma nasıl bu programı yaparım isteğini gördüm.
Onu en çok düşündüren o oldu biliyor musun? Tek başıma şimdi Emrah abim vardı gitti.
Emrah'la yaparsın, ne olacak ki?
Sen vardın gittin.
Emrah abim gitti dediğin yani ebediyete intikal etmedi diye biliyorum. <laughs> Hani öyle bir gitti diyorsun ki beni <laughs> kaldırır onu yerime koyarsın diye düşünmüştüm yani hani.
İşte onlar beni korkuttu hocam, yalan yok.
Emrah abin sonuçta turnesini yapmış, gelmiş, bitmiş. Senin için her zaman bir B seçeneği vardır. Olmadı hocamla devam edersin.
Babam da.
Okan hocamla. Olmadı Ece Hanım'la. Olmadı Emre Bey'le. Sen kervanı düzersin her türlü.
Kaptanın adını duyamıyorum ya.
Evet, yeni bir haberimiz daha var. Artık Nette ile birlikteyiz. Nette ekibiyle birlikteyiz.
Evet.
Kaptan kalbimizde yaşıyor. Orada bir kaptan var uzakta. Gitmesek de görmesek de adlı şarkıyı söylüyoruz ona. Ama gideriz de görürüz de, hiç öyle bir şey durumumuz yok.
Tabii.
Bunun dışında söyleyebileceğimiz, arayı kapatabileceğim ne var yani? Ben söyleyeyim mi?
Hiçbir şey olmuyor. Onu düşünüyorum bak.
Hayır. Var.
4 aylık hayatımda
Var. Eray var. Var. Eray TRT'de diziye başladı.
hamileyim. <laughs>
<laughs> Hamile olmam güzel olurdu ama mesela hamile olsan kız mı doğurmak istersin, erkek mi?
İlk önce bir hamilelik fikrine alışmam lazım.
Mesela hamile bir kadın gördüğünde en çok neyi zoruna gidiyor?
Şey nasıl oluyor?
Karnın şişiyor, evet.
<laughs> Bir kabulü vardır ya, işte sivri olunca kız çocuğu oluyor muydu? Nasıldı?
Kabul derken bu şey tıbbi bir şey herhalde.
Sivri
Doktor bakıp ultrasona gerek yok, sivri.
kızlarsoruyor.com'da okuduğum bir şeydi bu. <laughs> Orada öyle diyorlar.
Ye ekşiyi doğur Ayşe'yi, ye acıyı doğur Hakkı'yı.
Neydi? Ya bu çok kötü bir laf öncelikle.
Niye?
Umarım linç yemezsin ama
Ye Hakkı'yı tatlıyı mı?
ye tatlıyı çıkar Hakkı'yı, ye ekşiyi çıkar Ayşe'yi.
<laughs> Öyleyse.
Normali bu.
Niye? Ye Ayşe'yi?
Söyleyemedim. Ye Ayşe'yi. <laughs> Ye tatlıyı çıkar Hakkı'yı, ye Ayşe'yi çıkar ye tatlıyı çıkar Hakkı'yı, ye ekşiyi çıkar Ayşe'yi.
Evet. Tamam, bunda ne abukluk var?
Bilmiyorum. Bir yerde bu lafı söylemekten çok utanmışlar.
Salak. Atasözü o. Mecaz var onun.
Mesela Ezgi'den şunu duydum.
Neyse.
Hamile kalırsam Eray'a hiç bakmayacağım. <laughs> Niye böyle bir şey demiş olabilir sence?
Hoş değil. <laughs>
<laughs> Ne kadar üzüldü, farkında mısın Ezgi?
Neden o? Ne yaptım ben sana ya?
Yani burada diyeceğim şey şu, ben bakarım sana.
Teşekkürler hocam.
Yani bakarım çünkü bana benzesin isterim. Ezgi'ye benzesin istemem çocuğum. Mesela çocuğumuz olsa. Ha?
Ne? Çocuğumuz Ezgi şöyle dedi.
Şöyle gür gür.
Çocuğumuz Ezgi <laughs> o düzeltmeden ben söyleyeyim. <laughs> Şöyle dedi Ezgi'ciğim. Çocuğumuzun bana benzemesini isterim dedi. Ezgi'ye değil dedi. Neden öyle bir şey söyledi?
Çünkü üremenin temel kuralı kendin gibi birini yaratmaktır. Çirkinlik de.
Hayır, o da kendi açısından bakıyor. O zaman o da kendisine benziyor.
Genlerimiz kapışsın o zaman, ne yapayım? Kimin geni baskın gelirsin?
Bu tartışmada siz daha bunu anlaşamamışken sıra nasıl bana geldi ya? <laughs> 9 ay bakmam demiş, sen kabul etmişsin. Daha kendi aranızda anlaşamamışsınız.
Bakın bunu herkese de söyleyeyim. Evliliğin ortak düşmanlara ihtiyacı vardır. Yani evliliğin sağlıklı ilerleyebilmesi için birini alırsınız ortaya. Aman onun gibi olmayalım. Aman işte bu evliliğin gidişatında Eray seviyesine düşmeyecek şekilde hayatımızı idame ettirelim. Bizim mesela kaç kavgamız öyle bitmiştir.
Eray gibi mi olalım? <laughs> <laughs> Öyle mi?
Bir taraflardan biri bu ifadeyi kullandığında o tartışma hemen yerini öpüşmeye <laughs> olmasa da en azından barışmaya bırakır.
Aynen.
Telefonun çalıyor. Tam da bundan bahsedeceğim. Eray ve gün içinde çalan telefonları. Bunu çok fazla şahit oluyorum. Özellikle sende ama genel olarak gittiğim yerlerde. Mesela buraya geldik. Hemen başıma geldi. Yanda biri. Evet abi oradan giriyorsun. Evet. Kat 2 abi evet. Kapıcı varsa ona verebilirsin yoksa... Yani bu günün içinde muhakkak 3-4 kişinin kurye ile adres tarifi. Bu bu kadar zor bir şey mi abi?
Bulamıyorlar hocam.
Nasıl bulamıyorlar abi? Yani hep her seferinde ayrı kurye mi geliyor bu? Zaten 3-4 tane şey var.
Ben zaten en çok bir tanesi bak hocam daha demin yaşadığımız şey. Mesaj geldi. Dedi ki kargonuz Eray Kaman'a teslim edildi. Nasıl teslim edilebilir? Ben şu an buradayım. Tam ulan acaba hangi kargo diye düşünürken kargocu aradı.
Evet.
Abi evde misin diye.
Önden teslim edildi mi demiş.
Önden <laughs> kime teslim ettin oğlum sen bunu? <laughs> Yani ne?
Tamam güzel.
Kafada bitirmiş adam işi, ben Eray'a veririm demiş ya.
Teyit etmek için. Kafasındaki Eray'a teslim etmiş. O doğru Eray mı onu kontrol ediyor.
Sonra gitti. <laughs> Onu bilmiyoruz. Karşı komşuma bırakmış. Bak kargo işini ben seviyorum. Market mesela şey işini bitirdim ben artık. Bir yere gitme işini bitirdim. Bir de biliyorsun artık Kasım ayı da geldi. Her şeyin de indirim dönemi. Geçen hassas tartı aldım ben.
Mesela hassas tartı bir insan niye alır? Narkotikçileri evine doldurmak için mi? Hassas tartının hayatımızdaki yeri nedir? Sen kendin hassas biri değilsin ki tartın niye hassas?
Hocam 70 liraya düşmüş.
Eray'ın şöyle bir durumu var. Ezgi de bu konuda şikayetçi. Siz de zaman içinde şikayet edeceksiniz. Bir tane Telegram grubuna üye olmuş. İndirim haberleri geliyor. Günde 72 kere bildirim geliyor bu telefona.
Son gelen üçlüyü okumak isterim müsaitsen. Sen bir müsaitsen neyse bir işim var.
Hızlıca. Ben gidiyorum. Müsait değilim.
<laughs> Müsaitsen ne demek ya?
<laughs> Evet.
Hocam son gelen mesajı okuyayım. Tabii ki tam adını vermeyeceğim. Ama bundan her şey geliyor. Ansızın mesela hiç aklınızda yokken bir anda Hilti indirime giriyor.
Hilti alıyorsun onun için.
Abi durduk yere ya.
Gerçekten açıp bakıyor musun? Hilti kaça düşmüş? Yorumları iyi mi Hilti'nin?
Ben adamların ilk baştaki ürünlerine baktım. Yorumları ve fiyat performans olanı olarak gerçekten piyasadaki en iyilerden birisi. Ben buradan masaj aleti de aldım. İndirime girdim. Dün abime gösterdim.
Bana göster, bana masaj yaptırdı. Normalde hani şeyler arası dinlenme tesisinde atarsın AVM'de böyle durursun.
1 lira atarsın da koltuk almadım ya.
Hayır, onun home kit'i.
Home kit'i gibi şöyle ufak bir...
Yani böyle taka taka
Sen yerini değiştiriyorsun böyle bir şey. Abi 220 lira, 220 liraya ben böyle bir hizmet alamam.
Eray, hayatımda gördüğün en cimri insansın. Allah'ın sana neden para vermediğini de anlıyorum.
Allah bana azar azar veriyor. 70, 220.
Ya 220 Eve bir gidiyorsun.
Allah bile şey ya.
Bak Allah belanı versin. Eve gidiyorsun 1 milyoncu gibi. Abuk subuk 30 lira, 5 lira.
Ne var ya? Ne var mesela?
Masaj aleti kendin <laughs> söyledin işte.
Tamam hocam eve gidiyorum 1 milyoncu gibi böyle vatandaşla şey. Ne var mesela evimde fazla olan?
Kahve makinem var salonda, şeyin üstünde duruyor.
Kapsül pahalı.
Çıplak manken duruyor salon.
Cansız manken var.
<laughs> Cansız manken niye indirime girmiştir ve Eray bunu niye almıştır mesela? Yani hani cansız manken var. Onu nereden aldın?
<laughs> Narin.
Narin adı da. Adı isim de vermiş.
Ya gidip hocam bak kameralara karşı konuşuyorum. Dolapdere'den gidip birlikte almadık mı biz bu cansız mankeni? Pezeveklerden. <laughs>
Ya.
Birlikte almadık mı biz bunu?
Ama bir proje için aldık biz.
Evet tamam yani şimdi burada kameraların önüne geçince şey 800 liraya aldık ya.
Tamam, o da 750.
750 liraya aldık ya.
İyi pazarlık yaptık ama. Ama tabii adam anlamadı. İki adam abi kardeş geliyor. Bu güzel. Bu bak bunu. <laughs>
Abi bir de ayıptır söylemesi ikinci el bir cansız manken aldık. <laughs> Sıfırları çok pahalıymış abi. Cansız manken çok pahalı bir şeymiş.
Cansız mankenler el yakıyor. Damacana da <laughs> devam.
Abi bir de gittiler böyle kötü kötü sorular soruyorlar. Diyorlar ki eli hareket etsin mi? <laughs> İki tane adam kara kaş kara göz kocukları çekmiş.
Peki
<laughs> Abi biz cansız manken almaya geldik.
yani bekar evimize arkadaş alıyoruz gibi oluyor tabii onun için.
Ve her kötü o muhtemelen oraya her gün binlerce insan geliyordur. Biz üniversite mezuniyet projesi, üniversiteye bak. <laughs>
Merhaba.
Hocam bu reklamlara çıkmalı. Hutbelerde okutulmalı.
Evet.
Kapı kapı çalınıp dağıtılmalı. 3 harfli marketlerde teyzelerim, amcalarım güvenlik kameraları var. Birbirinizi sıkıştırmayın.
Bu gerçekten kamu spotu.
Görmek istemiyorum.
Bak bu bir kamu spotu. Devlet hep birlikte birbirleriyle koordineli bir şekilde Ticaret Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı,
Çevre, sağlık, aile,
Aile Bakanlığı, Turizm Bakanlığı. Niye turizm girdi işin içine bilmiyorum.
bir kültür bakanlığı, bu bir kültürdür.
Evet. Her yere belki de uçaklarla broşürler fırlatılmalı.
Helikopterlerle at yukarıdan aşağı.
Yani utanılacak durumlara düşen belli bir yaş üstü var. Şunu yapmayın. 3 harfli marketler köylerin samanlıkları değildir.
Değildir ya. Yapmayın kardeşim ya.
Yani bundan vazgeçsinler.
Ya bir de aklımı bili bili yumurtanın yanında yapılır mı ya? <laughs> Bili bili yumurta yani.
Ama işte o samanlık ruhunu vermek için yapıyor. Kümes ruhu. O bilinçli bir tercih.
Hocam ben sana şunu soracağım. Bunlar evli mi bunlar mesela?
Sonra evde kırıp menemen yap.
Bunlar evli mi?
Evli değil ki oralarda şey yapıyorlar.
Bunun yeri 3 harfli yer mi?
Ailesiyle yaşıyor. Yani bu konu çok can yakan bir konu. Bu konuda işte gereken adımlar atılmalı. Yaşlılara kameraya çıkabilecekleri ısrarla söylenmeli. Şehir merkezlerinde o parkların ortasında da mobeseye yakalanıyorlar filan. Ya dikkat edin ya. Hacı amca diye elini öpüyorum bayramda.
Evet abi.
Pezevenk adam. Sonra ben seni A101'de mi yakalayacağım?
Ne yaparken?
Yani bili bili yumurtayla ondan sonra
Bir de böyle aç tavuk gibi dolaşıyorlar ya <laughs> böyle, o çok iyi, böyle böyle gidiyorlar ki.
bir de ısrarcı bir dünyaları var. Onlara hiç gerek yok.
Bir de bir köşe tutturmuş. Lan niye o köşede? <laughs> Ya bir de güvenlik kamerasının tam karşısı yani.
Açık ovalıyor. Bunun kategorileri başka sitelerde var zaten. Yani hani bu bir kategori ise o kategorinin temsilcisi olmasınlar yani. Bundan vazgeçelim.
Evet. Hazır marketler demişken hocam, madem işin başından beri, bölümün başından beri ben herkese alışverişle ilgili tüyolar verdim.
Başından beri zaten.
Gerek Telegram'da gerekse başka yerde. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir olayın bug'ını buldum. Çöp poşetleri.
Evet.
20'li çöp poşeti. Şu anda marketlerde ne kadar aşağı yukarı? 25 ila 30 lira arasında değişiyor 20'li çöp poşetleri. Çöp poşeti yerine marketten 25 kuruşa bir poşet alsanız 20 tanesi 5 lira daha ucuza <laughs> geliyor. Utanarak söylüyorum ama ben artık çöp poşeti almayı bıraktım. Onun yerine mağazadan 25 kuruşa poşet alıyorum.
25 kuruş mu hala poşet?
Evet, hala 25 kuruş. Gelmedi gelmedi, hala devam. Zam gelse de hala daha ucuz. 37,5 kuruş olacak diyorlar ona da.
Ya peki bir şey diyeceğim. Yani çöp poşeti almayın. Onun yerine marketin kendi poşetini mi kullanın diyorsun?
Mağazadan poşet alın. Evet. 25 kuruş hocam. Bak sana veriyorum.
Yani
20'li çöp poşeti şu an 20 lirayla 30 lira arasında gidip geliyor.
şu programın etine budune sana dava açsın mı istiyorsun?
Marka vermedim ki ben. Bu arkadaşlar, bu videoyu izleyenlere böyle bir faydam dokunsun. Çöp poşeti alma işi bitsin artık.
Tamam, ben de başka bir tavsiye vereyim o zaman madem sen konuşurken aklıma geldi. Post cihazlarının garabet temassız dokunma yeri. Post cihazı geliyor abi. Şeyimizi yapacağız. Temassız dokunduracağız. Başlıyor. Orası değil. Orası değil. Çok saçma bir erotik hava oluşuyor. Biraz aşağı. <laughs> Ha, orası dıt. <laughs> Ondan sonra fişi ister misin? <laughs> Yani şu post cihazlarını Allah aşkına ortak bir yere dokunalım. Yani hani bundan artık canımız yandı. Biri şuradan alıyor, biri buradan alıyor, biri aşağıdan alıyor.
Aşağıdan bir şey.
Yeter da. Bu kadar zor bir teknoloji olmamalı. Manyetiğinin çalıştığı yeri bulalım, koyalım. Bir de zaten beceremiyoruz.
Bir de yan kızıyorlar ya, o benim çok canımı sıkıyor. Azarlıyor mesela. Normalde hep ekrana okutuluyor ya.
Burası diyor.
Yeni bir şey çıkmış. Post cihazı böylesi şurasına okutuluyor ya.
Evet.
Ekrana okutuyorum gayri ihtiyari. Bana diyor ki yukarı yukarı. Ne bu oğlum bu tavır? Ne yaptık? Anana mı küfür ettik? Sövdük mü? Ne yaptık? Kartı yanlış yere okuttuk. Okumadı da o da zaten.
Evet.
Efendi efendi dediğin gibi uyar. Yalnız beyefendi bu bildiğiniz post cihazlarından <laughs> değil.
<laughs> Bildiğini ben bunu bir tadın. Bunun bir tadı başkadır bunun.
Ekstra 2 taksit minimum. <laughs> Ya bunu de ki şuraya okut kardeşim, ben artık çok sıkıldım ya. Haklısın, bu uyarında teşekkür ederim.
Bu kamu spotuna yakın bir program olsun. İlk programımız.
Şey olmadı mı hocam ya? Bu temassızlar çok fazla hayatımıza girmedi mi? Sanki yani birisi böyle temassızlar hayır dediği zaman köylü gibi bakıyorum.
Pandemi.
Böyle giriyor tuşla,
Temassız yok, böyle utana sıkıla söylediğim bir cümle değil mi?
utana sıkıla bir şey yani. Çok boomer işi gibi geldi.
Biz kimik abi temassız yok falan, böyle bir anda şive yapasın geliyor.
Yani yok.
Yok benim hiç almadılar falan.
Yok vallahi çok hızlı hayatımıza girdi.
Yani
Hep varmış gibi.
işte pandeminin etkileri zaten o temassız da öyle geldi. Biliyorsun bir de bunun dolandırıcılığı çıktı şimdi. Götünde post cihazıyla dolaşan dolandırıcılar var. Yanından geçerken 300 lira atıyor. Temassızdan, cüzdandan, müzdandan. Milleti tokatlıyorlar.
Ya ben abi yani bunu söylediğim için çok özür dilerim ama.
Ben de yaptım diyormuş. <laughs> Bir dönem.
Abi sizin de bilmiyorum öyle oluyor mu? Eğer öyleyse yorumlara yazın lütfen. Sanki birini dolandırmak çok kolay gibi <laughs> gelmiyor mu ya? Yani bütün bu vakalara bakınca.
Yani Türkiye'de kişi başına 2-3 dolandırıcı düşüyor. Yani hani sağımıza bakıyoruz biri, solumuza bakıyoruz biri.
Evet abi ya. Yemin ediyorum makine mühendisinde daha fazla kız oran düşüyordu ya <laughs> bize ya oran olarak.
Yani niye bu kadar dolandırılmaya müsaitiz? Gün geçmiyor ki yeni bir dolandırıcılık çetesi çıkmaz
Ya inanılmaz abi. Gerçekten bak bazı hikayeleri dinliyorum. Ya işte örgüt üyesiniz diye telefonlardan arandığınız yerde buna inanıp para gönderiyorlar ya polis şikayetçi olacak diye.
diye.
Oğlum sen hiç mi bir şey anlamadın ya? Yani bunun
Yani bu bangır bangır olan bir şey. Ama geçen gün bizim başımıza da geldi. Ezgi'nin abisinin eşi. Aramışlar, kızı dolandırmaya çalışmışlar. Ağzından girmişler, burnundan çıkmışlar. Tam kredi kartını, numarasını veriyormuş ki Emrah üzerine atlamış Ezgi'nin abisi. Dur yapma diye durdurmuş. Herkesin bir basiretinin bağlandığı an var ya. Hepimizin hayatında ben bu salaklığı nasıl yaptım dediği anlar yok mudur?
var.
Benim mesela evet dediğim.
Tamam, ben belki alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde?
<laughs> Hayır. Hayır şey evet dedim. Yani bu projeyi sizde yaparım dediğim bir sürü yapımcı var. Onlara evet dedim yani. Ama herkesin böyle bir dolandırılma hikayesi vardır.
Var.
Senin de var.
Beni evet ama ben bunları anlatmıştım. Ben İstanbul'a geldiğimde parfüm sattılar bana.
Evet, parfüm satan var. Beşiktaş sahilde ayakkabı boyayan kardeşlerim vardı.
Sattılar, parfüm sattılar. Ha, bunu düşünmüştünüz deyip gelen şeyler var.
Bunu düşünmüştünüz diyen var. Her insanın başına gelir. Ama Canan Karatay'ı arayıp siz örgüt üyesisiniz, siz ya Canan Karatay da dolandırılmasın değil mi yani? Profesör kadın.
Dolandırılsın abi. Canan Karatay dolandırılsın. Canan Karatay bu ülkede her şeyi hak ediyor.
Ya neyse tamam şimdi şey yapma.
Düşman edinmek istemem ama.
Cevap hakkı doğdu.
<laughs>
Ara.
Gidin başımdan Allah'ını severseniz.
Yani şunu diyebiliriz. Gerçekten bu dolandırılma mevzularında çok dikkat edelim artık, yeter.
Evet şaka bir yana arkadaşlar yapmayın. Gözünü seveyim. Telefondan birisi size gelip bu konularla alakalı ulaşmaz. Sadece bunu söyleyebilirim yani.
Peki mesela ben bir şey diyeceğim hocam. Sen de sektörden bir hocamızsın. Mesela bu son Dilan Polat olaylarından sonra insanlar influencer olmayayım, bak bu işin sonu belli ki başkaymış falan der mi? Yoksa sonum Dilan Polat gibi olsun ama yine de olayım der mi?
Abi zaten şu an gelecek vadeden dolandırıcılar var ya.
<laughs> Yılın en iyi çıkış yapan dolandırıcı.
Aynen yani şu an
Millet bence bile bile razı gelir gibi geliyor bana ya. Sonum öyle olsun da 3 sene 5 sene öyle yaşayayım.
yaşayayım. Aynen olabilir.
Der mi?
Der. Yani net derler.
Yani
Öyle bir coğrafyada.
Hatta birçoğu şey diyebilir hatta.
Net değerler mi? <laughs>
Ben 2 sene yapayım da ayrılırım bu işten.
ha ben onun kadar salaklık yapmam filan.
Evet.
Aynen.
Onu diyen daha çok vardır büyük ihtimal şu anda.
Aynen Portekiz'de zaten.
Mesela. Aynen.
<laughs>
Yani mesela o da enteresan. Mesela sektör
Ya onun adına mesela adam 100 milyon dolandırmış. Var böyle tipler işte belki bilmiyorum.
100 milyon 100 milyon.
100 milyon bu arada hiçbir şey yapmıyor. 3 milyon euro falan.
Arkadaşlar siz bir çete misiniz böyle <laughs> okullara dair konuşuyorsunuz. 100 milyon hiçbir şey değil gibi iddialı söylemler. Ne demek 100 milyon hiçbir şey değil ya?
Mesela senin sınırın ne dolandırıcılıkta? Ne kadar da o kırmızı ne diye?
Ben bu konuyu konuşmuştuk, hatırlıyor musun? Kardeş kardeşte konuşmuştuk. Beni öksürük tutmuştu.
Ha, düşünmekten.
Aliço'ya hatırlatacağım bunu.
Sence dolandırılma sınırı nedir? Kaçın üstünde dolandırılırsın?
Ya ben dolandıracak olsam... Ya. <laughs> Diye bir anım vardı. <laughs> Ki çok kötü hissettim.
Yani nerede karşı tarafa geçersin?
12 kuruş için Türk Telekom'la
Hayır bak onu demiyorum.
bu tarafında
Sen dolandıracaksın. Ne kadar dolandırırsan dersin ki yani bu kadar iğrenç bir adam ama değdi. 100 milyonu kabul etmedi mesela.
500 milyona kaçarım ben.
500 milyona Dark Side'a geçiyor musun?
500 milyona sen geçmez misin?
500 milyona niye geçeyim? İtirafa bak yani. Hani bu adama çok para vermeyin arkadaşlar. <laughs> Belli böyle iş mi olur oğlum?
500 milyon.
Geçmeyeceğim diyeceksin. Bir dolandırıcının en büyük özelliği benim asla dolandırıcılıkla işim olmaz demesi. Sen 500 milyona ver gidiyorum diyorsun.
İşte belki de 400 milyon dolandırıp beyefendi ben 500 milyon <laughs> olacağımı söylemiştim deyip kendimi savunacağım şu anda. Böyle de değerlendirebilirsin hocam.
Bilmiyorum.
Dolandırıcının en büyük özelliği de hedeften saptırmasıdır.
Peki yanında kız arkadaşım var.
Masak sesleniyor. <laughs>
Yanında kız arkadaşım var. Satar mısın? Birlikte dolandırıldınız.
Bu nasıl bir soru hocam?
<laughs> O değil ya. Yani mesela son mevzuda ben reklam yüzüyüm deyip yırtmaya çalıştı ya, ya da belki de bilerek yaptı.
Ben kimseye satmam. Hocam bak kimse olayı bu açıdan değerlendirmiyor. Ben söyleyeceğim bak şimdi.
Kimsenin değerlendirmeye açı ne? Akşama kadar herkes her şeyi konuştu. Ne diyebilirsin şu an?
Ben şöyle düşünüyorum abi. Sattı olarak değerlendirmiyorum. Engin Polat dedi ki zaten benim çıkabileceğim yok burada. Oğluma kim bakacak dedi. Sen tüm suçu bana at dedi.
Hı.
Dilan da suçu attı ki o daha az yesin. Benim düşüncem bu.
Ha fedakarlık.
Ben bir de biliyorum araştırırım bu konuları. Benim fikrim bu. Savcılara öneririm. Bir de bu böyle baksınlar olaya.
Yani şey mi diyorsun? Fedakarlık mı yaptı adam?
Engin Polat üstleniyor gibime geliyor işi.
Olabilir.
Bana orada öyle gelmedi açıkçası. Engin bence o yüzden annesinin üzerine hiçbir şey yapmamış. Çocukları o baksın diye büyük ihtimalle.
Engin annesinin
Annesinin üzerine hiçbir şey yok. Anneannesinin üzerine bile mal varlığı var.
Mal varlığı yok.
Annesinin üzerine hiçbir şey yok.
Bak ben bu detaya hakim değildim.
Ben bir de biliyorum araştırırım bu konuları. Benim fikrim bu. Allah Allah, şaşkınım şu an.
Sen satar mısın yanındaki kişiyi bu durumda?
Satmam.
Ne yaparsın? Birlikte yatarız mı dersin?
Birlikte yatarız abi.
Peki o seni satarsa ne yaparsın?
Bu bir biliyorsun ekonomide bir model bu. Yani prisoner's dilemma diye geçiyor bu.
Aynen.
Tam da karşılıklı mesela dolandırıcısın. Diyorlar ki
Arkadaşlar bir insana 40 defa dolandırıcısın <laughs> derlerse yaklaşık 10 dakikadır ben kendimi ihbar ediyorum şu anda ya.
aynı zamanda oyunculuk yapıyorsun. Bu tür roller oyna. Mesela Engin Polat oynamak istemez misin? Netflix kesin 3 sene sonra, 5 sene sonra. Hadi Netflix yapamadı. O dosya şu an dolaşıyor.
Abi bak yine hiç kimsenin fark etmediği bir şey.
Bak yalanı.
Aliço'dan rica edeceğim. Engin Polat ve Icardi'nin fotoğrafını yan yana koyar mısın? Benziyorlar abi.
Ne alakası var ya?
Engin Polat'la Icardi benziyor abi.
Neresi benziyor abi? Sen benzetmişsin.
İkisi de karısından çekiyor.
Efendim başladık.
Evet.
Bu programımızın adı ne kardeşim?
Söyle kardeşim.
Bak kardeşime ne oldu? Değiştirdik. Böyle bir tatlı sohbet edelim.
Değişti. Evet.
Çünkü birbirimize girmemizden Habil Kabil gibi bizi birbirimize düşürüp cips yiyorsunuz, çekirdek çıt diyorsunuz. Yeter. Biz de normal bir sohbet edelim dedik. Böyle bir formatta.
Yine düştük ama biraz. Bu kez yeni formatımızda abim ve karısı birbirine düşüyor. <laughs> Yeni bir şey deneyeceğiz. <laughs>
Yani onda bir adı var.
Evet. Abim ve Ezgi kavga ediyor.
Ezgi nasıl savundum seni?
Buradan mı şey yapacaksın? <laughs> Aynen. Aksine şu anda Ezgi mutlu.
Denedim.
Ezgi'nin senin karın olduğunu hatırlattığım için öyle diyebiliriz yani. Rica ederim Ezgi'ciğim.
Zaten eşini kullanıyorum ben.
Eşi.
Yani ben hiç kimseye karım diyemiyorum, bilmiyorum.
Neden? Nikah töreninde ne diyorlar?
Hiç kimseye karım diyemiyorum.
<laughs>
<laughs> Neden? Efendim bu hafta birlikteydik. Ne diyorsun? İyi başladık mı?
Bence çok iyi başladık. Hazır bu kadar iyi başlamışken.
Nereden biliyorsun abi? 5000 izlendi. Ne diyeceğim?
Yine de kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videolarımızı like'larsanız efendim bu 5000 olur, 15.000 sonra olur 55.000.
Yok, biz özlemişiz. Teşekkür ederiz.
Evet hocam.
El sıkışmaya gerek yok. O diğer formatta vardı.
Evet.
Ben birilerini arayayım o zaman.
<laughs> Aynen.
Görüşmek üzere haftaya. Hoşçakalın efendim.